Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bugün ben elmalı kurabiye yapacağım. Elmalı kurabiyeyi kızımla birlikte yapacağız. Yine her zamanki gibi burada tereyağını karıştıra karıştıra bir hal oldu deminden beri. Ben elmasını hazırlarken, cevizini hazırlarken. Şimdi malzemelere geçelim. Şimdi hamuru için olan malzemeleri söyleyeceğim arkadaşlar. Burada benim 2 kaşık tereyağım var. Oda sıcaklığında olması gerekiyor bu tereyağın. Bir yumurtam var. Yarım su bardağı pudra şekerim var. Az bir kase yoğurdum var. Siz bir bardak yoğurt da kullanabilirsiniz yani. Hamur kabartma tozum var. Bir pakette vanilim var. Ve aldığı kadar un kullanacağım. Unumu birazdan eleyip ekleyeceğim. Diğer malzemelerimi koyduktan sonra yumurtamı, yoğurdumu. İçi içinde arkadaşlar 3 tane elmam var. Elmamı burada hazırladım ben, rendeledim. Elmamı biraz tavada çevireceğim. Biraz cevizim var. Bir tatlı kaşığı tarçınım var. 3 yemek kaşığı da burada toz şekerim var. İlk önce elmalı harcımı ben yapacağım. Daha sonra o soğurken de hamurumu hazırlayacağım. Birlikte yapalım arkadaşlar. Elmalarımı pişirmeye başladım. Şekerimi de ekleyeyim ben. Şekerle güzelce birlikte pişireceğim bunu. Piştikten sonra da tarçınımı ve cevizimi ekleyeceğim. Soğumaya bırakacağım. Şöyle pişsin. Elmalarım pişti. Cevizimi koyuyorum. Tarçınımı da ekledim. Şöyle. Evet, elmalarım hazır. Burada soğurken diğer malzemelerimi hazırlayacağım ben. Şimdi tereyağım burada. İçine yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bir yumurta. Bir kase de yoğurt. Şimdi ben bunları güzelce karıştıracağım.
Tereyağım, yumurtam, yoğurdum. İyicene karıştırayım. Üzerine de unumu koyacağım. Eleyeceğim bunu, daha elemedim. Daha sonra elimle yoğuracağım tabi. Kabartma tozumu, vanilimi de koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Unumu eledim. Hamur kabartma tozumu ve vanilimi ekliyorum. Şimdi yoğuracağım. Bismillah diyelim, bakalım başlayalım. İnşallah güzel olur. Hamurum oldu. Şöyle hiç ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur oldu. Unumun bir ölçüsü yok arkadaşlar. Koyduğum sıvılara göre aldığı kadar un ekledim ben. Şu şekilde. Şimdi yapmaya başlayalım. Bunu küçük bir şekilde açacağım ben. Yufka gibi. O şekilde şekillendireceğim. Evet, hamurumuzu açtık. İnce bir şekilde. Şimdi ben bunu keseceğim. Şöyle. Evet. Şimdi elmalarımı da güzelce yerleştireceğim. Miktarını istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben fazla koymuyorum. Taşmasın diye. Şöyle şu şekilde rulo şeklinde saracağım. Evet. Şöyle hepsini saracağım arkadaşlar. Diğerlerini de böyle yapacağım. Ne şekil yapsak diye çok düşündük kızımla. Ben böyle yapıyorum. Kızım da kendi değişik bir şeyler yapacak şimdi kendine. Değil mi annem?
Aynen.
Evet. Ben hepsini sarayım. Sarınca görüşürüz arkadaşlar. Kurabiyelerimizi bitirdik biz. Şu kenardakileri de kızım yaptı, yuvarlakları. Anne sana yapıyorum diyerekten. Böyle istediği şekillerde yaptı. Şunları da ben yaptım. Kurabiyelerimi 170 derecede fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim şimdi. Kurabiyelerim oldu. Şimdi servise hazırlayacağım. Üzerine bir de pudra şekeri dökeceğim. Güzelce piştiler. Kurabiyelerim hazır. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.